Kimse ne olduğunu anlamadı ama. 1944 yılında ABD'nin Illinois eyaletinde görünmeyen bir saldırgan iddiası ortalığı karıştırdı. Mattoon kasabasında yaşayan onlarca kişi uykudayken pencerelerinden içeri sızan bir gazla zehirlendiklerini iddia etti. Kurbanlar boğazda yanma, mide bulantısı ve bacaklarda hissizlik gibi belirtiler yaşadıklarını söyledi. Polis hemen harekete geçti. Ama ortada bırakın bir fail bulmayı, hiçbir iz bile yoktu. İlk olay 31 Ağustos'ta yaşandı. Ardından gelen günlerde 20'den fazla kişi benzer semptomlarla hastaneye başvurdu. Kurbanların çoğu saldırı anında evde yalnız olduklarını ve pencere yakınlarında garip bir koku hissettiklerini söyledi. Gazeteler "The Phantom Anesthetist of Mattoon" başlıkları attı. Kasabada panik havası esmeye başladı. Pencereler kapatıldı, insanlar evlerinde silahlarla nöbet tutmaya başladı. Polis ise bir süre sonra olayların altında psikolojik bir durum olabileceğini öne sürdü. Toplu histeri. Ancak bazı uzmanlara göre bu kadar kişinin aynı tür semptomları göstermesi sadece histeriyle açıklanamazdı. Üstelik bazı evlerde gerçekten kimyasal izler bulunduğu iddia edildi. Soru şu: bu gerçekten bir hayalet gazcı mıydı yoksa tarihin en gizemli kitle yanılsamalarından biri mi? Peki sence?